Ne? Ne? Ne o?
Kurt muydu o?
Yok canım, ne kurdu? Şehrin göbeğinde.
Ne şehri gerizekalı. Ormanın içindeyiz.
Ya ormandayız. Yok ama şeydir. Yani köpek sürüsüdür. Tamam. Tamam karıcığım, merak etme, kocan yanında.
Ne kocası be? Yalancı koca.
Ne yapıyorsun ya?
Fırsatçı her seferinde bir sarılmalar, bir kucaklamalar, bir şeyler.
Allah Allah, yardım ediyoruz.
Ya bırak ya. Benim seni korumana falan ihtiyacım yok. Allah!
Ah kalırsın öyle. Allah'ım işte yani vuruyorsun vuruyorsun anlamıyor ki.
Terzenişte bulacağına yardım et. Çek. Çek.
Ya kaçsın sen, 65 mi net?
Ne 65 be, ben 55 kiloyum.
Allah bizim cezamızı versin.